Tarihin izinden yine beraberce gidiyoruz. Bizi ilgilendiren çok önemli konuları ele alıyoruz. Musul'u meselesini Lozan'da görüşüldüğü gibi sizlerle paylaşmıştık. Haliç Konferansı'ndan söz etmiştik. Haliç Konferansı'nda ne şekilde anlaşmazlıklar ortaya çıktı. İki grup tamamıyla anlaşmadı. Herkes devletine geri çekildi ve bugün ondan sonraki dönemi sizlerle beraber paylaşacağız. Hakkari meselesi. İngiliz heyeti Haliç Konferansı'nda artık Hakkari'yi gündeme getirdi. Hakkari'de Beytüşşebap bölgesini istedi. Türk heyeti Fatih Bey başkanlığında dedi ki biz sadece Musul için buradayız. Hakkari nereden çıktı? Onlar da biz Hakkari için gelmişiz dediler. Asıl amaç Musul meselesini Milletler Cemiyeti'ne taşımak ve orada elde ettikleri sonucu isterler. Çünkü orayı güvenceye almışlardır ve İngilizler emindir ki dünya kamuoyu yanlarında olacaktır. Hakkari vilayetinde toprak terkine dair hiçbir görüşme geçmediğini söyledi Türk heyeti. Fatih Bey anlattı oturumda. Dedi ki biz Musul topraklarının coğrafi ve tarihi bakımından Türkiye'nindir. Tarihten 400 senenin aşkın bir şekilde bizim yönetimimizdedir, toprağımızdır. Coğrafi açıdan da Hemrin Dağları Irak'tan Musul bölgesini ayırmaktadır. Onun yanında bir sebep daha verdi. Musul meselesi için sadece Haliç Konferansı düzenlendi. Hakkari vilayeti topraklarına dair hiçbir konu getirilmedi ortaya geçen görüşmelerimizde Lozan'da. Görüşmedik biz Hakkari'ni. Fatih Bey İngiliz heyetinin Hakkari topraklarından geçmediğini gördüğünü ve bu tarz hareketin Lozan Antlaşması'na uygun olmadığını ileri sürdü Haliç Konferansı'nda. Biz burada ihlal edirik bütün ittifakatları. Biz Lozan'da oturduk, anlaştık ancak Hakkari yok idi. Bugün bunu gündeme getirmek bütün ittifaklara aykırıdır dedi.
Ne de biz oturup neden, hangi gerekçeyle biz Hakkari'nin ve Beytüşşebap mıntıkasını biz burada görüşürüz? Neye dayanarak? Hatta bunu tarh ettiklerinde, gündeme getirdiklerinde İngilizler, Türk heyeti gerçekten şoka uğradı. Çünkü daha önce hiç söz konusu olmamıştır Hakkari meselesi. Dolayısıyla görüşmelere bu şekilde devam etmekten bir sonuç çıkmasının mümkün olmadığını üzüntü ile belirtti Fatih Bey. Fatih Bey Türkiye Millet Meclisi Başkanı'dır ve orada Türkiye'nin temsilcisidir Haliç Konferansı'nda. Burada bir sonuçtan çıkmarıq dedi. Çünkü başka bir konuyla siz buraya gelipsiz. Nedeniyle bu iş başa gitmez dedi ve buna inanırıq dedi. Görüşmelerin de devam edeceğine inanmıram dedi. İngiliz heyeti de hep aynı görüşüne ısrarlıdır. Hakkari, Beytüşşebap veya Milletler Cemiyeti. Anlaşma imkanı böylece tamamıyla yok gibi oldu. 3,5 saat süren bir oturumdan sonra konferans kat'i olarak artık sona erdi. Daha bunun devam etmenin bir anlamı kalmadı. Haliç Konferansı orada sona erdi. Geçen sayımızda Haliç Konferansı'nın 3 toplantısı düzenlendiğini söyledik sevgili izleyicilerim. Bir toplantısı tabi İstanbul'da Harbiye Nezareti Kasımpaşa'da bugün olan yeri 19 Mayıs 1924, 21 Mayıs 1924, daha sonra 24 Mayıs 1924'te bunlar hepsi toplantılar düzenlendi ve 5 Haziran 1924'te artık sona erdi. Çünkü taraflar İngiliz ısrar etti. Musul meselesinin ötesine geçti. Böylece de bu konferansın devam etmenin pek fazla anlamı kalmadı. Nedeniyle 3,5 saat süren bu oturum, son oturumları kat'i olarak sona erdi ve Haliç Konferansı burada tamamıyla bitmiş oldu. Sevgili izleyicilerim, aslında İngilizlerin Haliç Konferansı katılmaları Musul meselesinin Milletler Cemiyeti'ne aktarılması hedefiyle olduğu anlaşıldı. Bu konferans bir oyun idi.
Bir noktaya gelseler Türklerden, çıkmaza girseler ve mesele tamamıyla taşınsın, Milletler Meclisi'ne gitsin. Asıl amaç bu. Bütün uğraşıları İngilizlerin bu doğrultudadır. Lozan'ın 3. maddesinde görüşmeler sonucunda çözüme varılmadığı takdirde Milletler Cemiyeti'ne başvurulmasını ifade eden bu maddeden başka bir gaye taşımıyordu bu konferans. Lozan'da bir madde geçiriyor. Bu maddede, tabii 3. madde, diyor ki eğer anlaşma olmasa Milletler Cemiyeti'ne gidilir. O maddeni uygulamaya getirmek isterler. İmzalanıptı. Dedik hani imzalandı Türk Millet Meclisi tarafından. O noktaya gelmek isterler. Üçüncü madde için gerekçe ararlar. Bakın biz anlaşmadık. Bakın siz başka istekler var, tenezzül etmişsiniz, bizim isteğimize uymuşsunuz. Onun için Milletler Meclisi'ne gidelim. Anlaşılan ki bu bir Haliç Konferansı ciddi bir manada oyundu. Sevgili izleyicilerimiz, aslında Musul meselesi üzerinde İngilizlerin öteden beri hazırlıkladığı plan sürekli değiştirilmiştir. Zamana göre plan uygularlar. Zamana göre plan hazırlarlar. İstediklerine göre oynarlar. Ve yani sürekli gelişmeler karşısında planlarını genişleştirirler, tevsi edirler. Yani bizde derler ki surata göre tokat. Onlar da bir bakırlar. Türk heyeti nece davrandı, ne istiri, ona karşı bir oyun. İş komplodan ibaret, muamaralardan ibaret. Musul'u ele geçirmek için, Musul'u Türkiye'den koparmak için. Asıl amaç petroldür. Asıl amaç ekonomidir. Oysa Osmanlılar burada hakimiyet sürdüğü dönemde petrolün kokusu bile yok idi. Buranı sadece bir İslami hilafetin toprağı olarak görmek istediler. O yüzden topraklarına kattılar ve orayı 400 seneyi aşkın bir sürede hüküm ettiler, yönettiler ve hiçbir sıkıntı yaşanmadan devlette. Hatta bugün yaşayan insanlar bilirler ki en istikrarlı dönem bu bölgede Osmanlı'nın dönemiydi. Ondan sonra 1918'ten sonra Irak'ta yaşanmayan çile, dert kalmadı. Savaşlar, ard arda savaşlar, ambargolar, açlık, susuzluk, işsizlik, bugüne kadar da elektriksizlik, herkes buna tanık oldu ki Osmanlı döneminde herkes barış ve huzur içerisindeydi.
Hatta sevgili izleyicilerimiz, İngilizlerin Türkiye, Irak sınırlarına ait görüşmelerinin her aşamasında bu sınırı bir az daha yukarı çektikleri görüldü. İngilizler her görüşmede sınırı biraz daha yukarı yaparlar. Yani Türkiye topraklarından biraz daha alırlar. Bir aşama sonra biraz daha alırlar. Peki bu hangi anlaşmaya uyarak bu yapıldı? Yani demin anlattığım gibi bu iş bir komplo, bir oyun. 1910 senesinde baskı tarihli Britanya Ensiklopedisi Mevsu'al Britanya 1910'da Irak'ın kuzey sınırlarını Bağdat'ın 60 ile 70 kilometre kuzeyine geçtiğini tespit etmiştir. Dünya haritasını belirlerler ve bir ensiklopedi yayımlanır İngiltere'den. 1910'da Irak haritasını Bağdat'ın 60 ile 70 kilometre kuzeyinde olarak gösterir. Bu 1910. Mutarakadan sonra, Hudna'dan sonra İngilizler bu sınırı 300 kilometreye kadar çıkarttı. Yani 1918'de Mutarakka, geçen sayılarımızda konuştuk. 1918'de Irak sınırını gösterdiklerinde Bağdat'ın 60-70 kilometre güneyinde değil, kuzeyinde değil affedersiniz, bu defa 300 kilometre daha eklediler. Yani daha da bu yana geldi, kuzeye çıktılar. Lozan Konferansı'nda yani 1923-1924 senelerinde Lord Curzon da buna 100 kilometre daha ekledi. Her zaman eklemeler yapıldı. Yani Türkiye'nin sınırından alındı. Irak'ın kuzey sınırı Bağdat'ın 400 kilometre daha yukarısına çekildi. Zaman zaman bunlar kendi bırakmış oldukları sınırı değişirler. Ensiklopedilerinde 1910 tarihinde gösterirler ki Irak sınırı Bağdat'ın 60-70 kilometre kuzeyindedir. Daha sonra Mutarakka döneminde 1918'de 300 kilometre daha ileri kuzeye çekildi. Ancak Lozan Antlaşması'nda 23-24 senelerinde 100 kilometre daha eklenir. Böylece 400 kilometreye ulaşır ve hep yukarı çekilmeye devam edir.
Haliç Konferansı'nda ise İngiliz baş delegesi Sir Percy Cox daha bir keyfi hareketle bu sınıra 100 kilometre daha da ekledi. Her gelen müfavız o sınırı bir kez daha Türkiye'den alır. Bir kez daha alır. Sir Percy Cox Haliç Konferansı'nda 100 kilometre daha aldı. Hani dedik ya Hakkari, Beytüşşebap bölgesini istedi. O da 100 kilometre ekledi. Yani 500 kilometre daha Türkiye topraklarından içeri girdiler. Bu bakımdan İngiliz anlaşmak niyetinden uzak olduğu, sadece zaman kazanmak peşinde oldukları anlaşıldı. Yani İngilizler meseleni uzatmak isterler. Zaman kazanmak isterler. Ki deseler ki biz anlaşmadık. Anlaşmasak ne olur? Lozan'ın 3. maddesine göre Milletler Cemiyeti'ne gelir. O da asıl amaçtır. Hedef budur. Yoksa ne anlamı var? Ben gelmişim, Saudi'den oturmuşum. Devletimin sınırı budur. Sen de tanıyıpsan özün. Sonra 100 kilometre ekle. Sonra 300 kilometre ekle. Sonra Haliç Konferansı'nda Sir Percy Cox 100 kilometre daha ekle ve böylece 500 kilometre eklendi 1910 senesinden 1924 senesine kadar. Hep güve kimin bu sınırı yiller ve topraklardan yukarı çıkarlar. Hangi din, hangi kural bunu kabul eder, buna izin verir? Dünyanın ta o bürücünden buraya gelmişsin ve bizim sınırımızı sen kararlaştırırsın. Devletlerin sınırını sen çiziyorsun. Böylece 9 ay sürenin dolması ile Milletler Cemiyeti'ne havale edilmesi bu örgütün hakimliğine başvurmak düşüncesinde oldukları hep iyi anlaşıldı. Burada sevgili izleyicilerimiz 9 ay bir görüşme oldu. 9 ay uzun bir süreydi. Zaten taraflar beklirler Musul'un durumunu, ne olacak, kime kalacaktı? Irak ile Türkiye'nin sınırı ne olacaktı? Bu sınır nece çizilsin ki özü hak yedip de ortadan. İsterem diyeyim hakka göre olsun. Yani kimsenin hakkı ilinmesin ama her halükarda Türkiye'nin hakkı ilinir bunda. Çünkü toprakları bölündü ve sınırı da özleri işgalçı özü tehdit edir.
Ve burada da bunlar artık Milletler Cemiyeti'ne gideceklerdir. Neden bu kadar ısrarlıdılar Milletler Cemiyeti'ne gidilmeye? Çünkü Milletler Cemiyeti'nden anlaşılan, görülen de, yani görünen köy kılavuz istemez. Bu kadar ısrar etmek, Milletler Meclisi'ne gitmeye, demek ki sen oranın oyunun ne olacağını çok iyi bilirsin. Ona göre de məni oraya sürüklemek istiyorsan. Ki Türkler de buna oldukça karşıdılar. Oldukça istemirler. Türklerin istediği Musul'un sınırını çizmek ve daha sonra bir ayrı istekler oldu. O da bir referandum yapmak. Millete dönmek. Musul vilayetinde yaşayan halkın da hakkı var görüş ve fikrini beyan etmeye. Artık ben bu topraklara kalırım, bu hükümete kalırım, bu yönetime kalırım. Buna mı kalım yoksa öz hükümetime kalım? Benim de bir hakkım var demekte. Şimdi İngilizler bunu görmezden gelirler. Millete bu hakkı vermirler ve olayın sadece askeri mesele olduğunu ileri sürürler. Bu askeri meseledir, biz bunu askeri açıdan çözeriz diyorlar. Böylece de amri vaka yaparak meseleyi kilitlenmeye getirdiler ve hiçbir şekilde anlaşmayı mümkün olmadığı bir konu ettiler. Musul meselesini ki Birleşmiş Milletler'e gitsin. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Musul meselesi Milletler Cemiyeti'nde. Artık oraya gitti. Haliç Konferansı'ndaki görüşmelerden sonuç alınmayınca mesele Milletler Meclisi'ne götürüldü. Ve İngilizler istediklerini yaptılar ve ulaştılar. İngiliz hükümeti Milletler Cemiyeti'ne müracaat ederek Musul meselesinin gündeme alınmasını resmen talep etti. Gelin bizim için bu meseleni çözün. Sanki onlar böyle adildiler. Bu da gelip onların adaletine sığınır. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye değildi o dönemde tabii ki. Ve henüz üye olmadığı için kuruluş tüzüğünün 11. maddesi gereğince üye olmayan devletlerin kendilerine ilgilendiren görüşmelere delege gönderme hakkı vardır. Bu maddeye dayanarak Cemiyet 19 Ağustos 1924 tarihinde bildirdiği yazı ile Türk hükümetinden cevap bekledi. İngilizler gelirler Milletler Cemiyeti'ne. Deyirlər ki, Musul meselesini bizim için siz çözeceksiniz. Türkiye ile aramızda anlaşmasızlıklar vardır. Siz bunu çözün.
Türkiye o dönem Milletler Cemiyeti'nde üye değil. Ancak onların maddesine göre böyle anlaşmazlıklarda, yani o devlet bir hilafı var ise üye gönderebilir. Yani görüş ve fikrini beyan edebilir. Bu da bu maddeye dayanarak Milletler Cemiyeti 19 Ağustos 1924 tarihinde bildirdiği yazı ile Türk hükümetine yazdı ve siz artık buraya gelmeniz lazım, bu konuyu görüşmeniz lazım. Biz bu konuya bakırıq ve sizden bu hususta cevap bekleriz. Bunu Türkiye'ye bildirdi. 3 Eylül 1924'te toplanan Bakanlar Kurulu Milletler Cemiyeti'nden Türkiye'yi temsil edecek bir heyet seçti. Heyet gidecekti. Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmadığına göre de kanunlar izin verdi, gidecekti. Meclis Başkanı olan Fatih Okyar Bey başkanlığında seçilen bu heyet hazırlıklarını tamamlandı ve artık Milletler Cemiyeti'ne gidiyor. Tabii 3 Eylül'de toplandı meclis ve Bakanlar Meclisi, Meclis-i Vuzara bu konuyu ele almaları için, kendi görüş ve fikirlerini dünyaya beyan etmek için mutlaka bir heyet hazırlamaları lazım. Yani şimdi meclise gitti ancak sen de gideceksin. Sen gitmesen, çünkü sonra bazı fikirler çıktı, diyor ki siz gitmeseydiniz Milletler Meclisi'ne. İngilizler giderdi orada gıyabiyen kararı alırdı. Zaten o statını ederdi. Ancak bir uğraşıdır. Ben de giderim, görüş ve fikrimi beyan ederim ki bilsinler ki ben haklıyım, ben topraklarımı savunurum. Başka bir şey değil. O yüzden Fatih Okyar Meclis Heyet Başkanı olarak seçildi ve görüşmeleri için hazırlıklarını komisyon olarak tamamladılar. Ve artık Milletler Cemiyeti'ne gideceklerdi. Heyet bu defa, bakın Haliç, daha önce Lozan, şimdi Milletler Cemiyeti. Her yerde görüşüldü ve oraya gidilecekti. 10 Eylül 1924 Türk heyeti Cenevre'ye hareket etti. Artık görüşmeye geldiler. 10 Eylül'de. Fatih Bey hareketinden önce Tanin gazetesinin muhabirlerine verdiği beyanında özet olarak şunları söyledi.
Türkiye, Cenevre'de Musul vilayetinin milli sınırlarımıza dahil edilmesini isteyecektir. İngiltere de bu toprakları istemektedir. İngiltere tezini savunmak için Lozan'da ve Haliç Konferansı'nda fetih hakkından bahsetmiştir. Bu iddia hiçbir biçimde kabul edilemez. Çünkü mütareke esnasında İngiliz kuvvetleri Musul vilayetini işgal etmemişti.
Böylece Türkiye Musul vilayetinin milli sınırları içerisinde kalmasını isteyeceğiz dedi. İngiltere Lozan ve Haliç Konferansı'nda fetih hakkından söz etmiştir. Bunda hakkı yoktur. Fetih diye bir şey yoktur. Komplolar sonucu gitti. Bu iddianın hiçbir şekilde kabul edilmeyeceğini ileri sürdü. Hiçbir şekilde biz kabul etmiyoruz bu iddiaları. Hani fetih? Hani biz gittik, kazanmadık, kaybettik. Bunlar hiçbirisi yoktu. Bunu Fatih Bey Cenevre'ye gittiğinde gazetecilere açıklamaları yapıyor. Çünkü İngiliz kuvvetleri mutaraka esnasında Musul vilayetini işgal ettiler. Biz Hudne'deydik. Hudne'de bunlar ihlal ettiler ve böylece girdiler, Musul'u işgal ettiler. İngilizler Musul'da Türklerin az olduklarını göstermeye çalışırlar. Hatta bazen hiç olmadıklarını da değiller bazı yerlerde. Yani çeşitli sunmuş oldukları çeşitli sebeplerinde hiçbirisinde haklı olmadıklarını deyir Fatih Bey. İngiltere Musul'un Irak'a terk edilmesini istemiştir. Bunu da ele aldı. Hiçbir şekilde haklı olmadıklarını deyir. Tüm bunlara işaret etti ve böylece yola düştü. Şimdi bunu burada başka sözleri de vardır. O sözlerinden de yine ekrana getirelim ve beraber dinleyelim.
İngiltere, Musul vilayetinde Türklerin zayıf bir azınlık oluşturduklarını göstermeye çalışmaktadır. İngiliz subayları tarafından düzenlenen istatistikler, Türklerin sayısını birkaç bin kişi olarak göstermektedir. İngiltere hükümeti, Musul vilayeti halkının Irak Krallığı'na katılmayı arzu ettiğini iddia etmektedir. Güya anlaşmazlık konusu olan toprakta yaşayan halk, Emir Faysal'ı kral seçmek suretiyle bu arzusunu göstermiştir. Halbuki Süleymaniye Sancağı bu amaçla toplanan oylara katılmadığı gibi Kerkük Sancağı halkı da Faysal'ı hükümdar tanımayı kesin biçimde reddetmiştir.
Böylece Lord Curzon ve Sir Percy Cox Musul vilayet hakkının Irak ile birleşmeyi arzu ettiklerini göstermişlerdir. Bunları Fatih Bey aktarır.
Biz ise diri bunu hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Biz halkın oylarına müracaat edilmesini istiyoruz. Biz milleti de işrak etmek istiyoruz. Bölge milletini, yöre halkını, halkın oylarını kabul etmeye hazırız. Halk Musul'da kime bağlanalım, kimi istiyoruz dediyseler ona bağlansınlar. Biz onu kabul edeceğiz. Çünkü kader kaderlerdi, yer yerlerdi. Anlaşılan Türkiye Milletler Cemiyeti'ne gitmeyi istemiyor. Halk tarafından Musul vilayetinin için oylamak yapılmasını istiyor. İngilizler ise tam tersine Musul meselesini Milletler Cemiyeti'ne arz edilmesini ve böylece de bu olay oldu ve şimdi oraya gidildi. Bu oyunların sonucunda İngilizler asıl amaçlarına varmış oldular. Yani biz görürüz her şeyi. Oldular. Siz de programımızın aracılığıyla sizlerle de bu konuları paylaştık. Ancak gelecek programlarımızda Milletler Cemiyeti'ne gidilme konusunu ele alacağız ve Milletler Cemiyeti'nde olup bitenleri sizlerle beraber paylaşacağız. Bugünlük bu kadar. Sevgili izleyicilerimiz, gelecek programımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki programa bizleri bekleyin, bizden ayrılmayın. Hepinize esenlikler diliyorum. Hoşça kalın efendim.